Selamünaleyküm arkadaşlar. Merhabalar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Allah iyilik, sağlık, sıhhat versin cümlemize. Evlerinizde huzurlu, sağlıklı, sıhhatli yaşa, huzur içinde yaşamak nasip eylesin ailenizle birlikte cümlemizle. İnşallah sağlıklı, sıhhatli günlerimiz olsun hep beraber. Evet arkadaşlar, ne demiştim ben buradaki örgümde? Ben 9. sıraya kadar geldim. Size de demiştim 9. sıraya kadar çıkın. 9. sıramı yaptım. Burada demiştim böyle öreceğiz. Buradaki su taşlarımız 9 tane olana kadar, burası da 12 idi. 12'den sonra kendiliğinden küçülüyor örerken ve 4 tane kalması gerekiyor. 9. da 4 tane kutucuğumuz kalıyor burada ördüğümüz. Şimdik hemen öbür rengime geçiyorum. Hemen örgümüze geçiyoruz Allah'ın izniyle, sağlıkla İnşallah. Hemen buradan ilmeğimi şuradan çıkartıyorum. Bakın kırmızıdan. Hemen kırmızı ipten buradan ilmeğimizi hemen geçirip ve sabitleştiriyoruz arkadaşlar. Evet, sabitleştirdim şimdi. Gene bunu arkaya zaten koyabiliriz. 3 zincir çekiyoruz arkadaşlar gene. Ve parmağımızı buradan hemen şöyle tutuyoruz içeriden. Ve hemen buradan şu örgümüze geçiyoruz. Hemen bu örgümüze geçiyoruz. Bakın buna geçiyoruz. Ve bunu normal tek iğne örüyoruz. Tekrar 3 zincir çekiyoruz arkadaşlar. Hemen buradan yukarıya devam. Hemen buradan yukarıya devam arkadaşlar. Aynı hizadan, bu kenardan koru. Evet. Aynı kenardan en son sıradaki zincir şeyimiz örgüden koru gidiyoruz. 3 zincirle. Sırayla buradan koru gidiyoruz. 3 zincir. Evet. Evet. Şimdi bir tane kaldı. Şimdi gene 3 zincirimizi çekiyoruz ve bir tanemizi yapıyoruz ve hemen buradan buradaki ilmeğimize geçiyoruz. Şimdi buradan hemen bu 4 tane kalan kutucuklarımıza geçiyoruz. İpliğim, pardon. Evet, ilmeğimizi alıyoruz ve hemen 4. kutumuzun birincisine geçiyoruz. Evet, hemen onu da 6 tane trabzan örüyoruz. İkili trabzan.
6 tane ikili trabzan ördük. 2, 4, 5, 6. Evet. Şimdi hemen yanındaki kutucuğumuza geçiyoruz ve sık iğne ile sıkıyoruz. Örüyorum. Ve ilmeğimi alıp tekrar öbür kutuya geçiyorum ve 6 tane orayı dolduruyorum. İkili trabzan olarak burayı dolduruyoruz. Öbür kutumuzu hemen dolduruyoruz. 6 tane. 2, 4, 5, 6. Ondan sonra hemen öbür kutumuzun içine dördüncüden sonuncu kutumuz. Hemen onu da tutunduruyoruz ve 3 zincir çekiyoruz. 3 zincir çektikten sonra tekrar buradan aşağıya bu şekilde gidiyoruz arkadaşlar. Aynı yukarıya çıktığımız gibi 3. Sonuncudan sonuncu ilmeğimiz, buradaki sonuncu zincirimizden koru. Tekrar aşağı gidiyoruz şimdi. Şimdi gene 3 zincir çekiyoruz arkadaşlar. Tekrar buradan 3 zincir aşağı iniyoruz. Örerek aşağı iniyorum. Oradan yukarı çıktım ve buradan aynı 3 zincirle aşağı iniyorum. Evet, bu kenarlardan 3 zincir, bir tane kaldı. Tekrar 3 zincir ve kırmızımıza geçiyoruz. Bakın buradan şöyle göstereyim. Hemen o buramız bittiği zaman zaten belli oluyor hemen bittiği. Ondan sonra ne yapıyoruz? Bu kırmızı da sabitliyoruz. Bu kırmızı da hemen sabitliyorum ve tekrar örüyorum ve hemen ilmeğimi, iki tane ilmeğim var benim, böyle yapıyorum ve buradan kestiğim an hemen bunu da çekiyorum ve sabitleniyor arkadaşlar. Bakın kendiliğinden sabitleniyor. Ve şimdi ince tığımla hemen onu, ipimi arkaya geçiriyorum. Buradan hemen arkaya gözden geçiriyorum ve çıkarıyorum. Ve hemen buradaki kırmızımıza sabitliyorum. Tekrar şuradan bir sabitliyorum. Böyle sabitliyorum. Bu şekilde sabitliyorum. Böyle daha sağlam olduğu için. Ve şimdi tekrar daha sağlam olması için gerek yok ama işimi sağlam yapmak istiyorum. Tekrar buradan bir tanesini geçiriyorum. Tek ipiniz ise ondan ayırabilirsiniz ve bunu buradan bağlıyorum. Bağladıktan sonra sevgili arkadaşlarım onu kesiyorum ve değerlendirme kutuma atıyorum. Evet, şimdik Şimdi tekrar buradaki ipimizi de sabitleyelim. Evet. Bunun da bir tanesini aradan sabitlediğimiz zaman hemen bağlama işlemine geçebiliriz. Ve ucundan hemen kesebiliriz ve ipliklerimiz temizlenmiş şekilde örgümüze devam edeceğiz. Evet, değerlendirme kutumuzda bu tarafı da. Şimdi o tarafını bitirdik. Hemen gösteriyorum. Bu tarafını bitirdik ve bu tarafını bitirdik. Aynı şekilde öbür tarafını da yapıyoruz. Nasıl yapıyoruz? Aynı gene buradan kırmızıdan sabitliyoruz. Oradan kırmızıdan sabitliyoruz buradan. Arkadaşlar bu kırmızıdan sabitliyoruz ve 3 zincir çekerek buraya, hemen buraya geçiyoruz. Buraya geçiş yapıyoruz. Buraya geçiş yaptıktan sonra sıkı iğne ile tutturuyoruz. Tekrar 3 zincir çekiyoruz. Buraya tutturuyoruz. Tek iğne ile ilmek almadan sıkı çekiyoruz. Ondan sonra 3 zincir çekip tekrar buraya 3 zincir buradan, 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 burada bittikten sonra 3 zincir, hemen bu ilmek alıp burada bitirdiniz. Sık iğne yaptınız. Hemen ilmeğinizi alacaksınız ve buraya 6 trabzon dolduracaksınız. 6 trabzon ikili ikili dolduruyorsunuz. Ve ondan sonra tek iğne ile bu 4 tane olan gözün bir tane hemen yanındakine sabitliyorsunuz. Tekrar buraya 6 dolduruyorsunuz. Buraya sabitliyorsunuz. Bu son oluyor. Sabitledikten sonra buraya yine 3 zincir çekip hemen nereye geçiyoruz? Buraya. Buradan hemen buraya geçiyoruz. Ondan sonra sırayla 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 buraya kadar bitirdikten sonra burada bittiğimiz zaman ne yapıyoruz? Hemen kırmızıya oradan 3 zincir çekerek bu kırmızı da bitiriyoruz. Burada da ipimizi keserek ve ipimizi içeriden saklıyoruz. Ve benim burada beklemekte olduğum ilmeğim, ben burada tekrar başladım. Bakın tekrar başladım ve 2 tane su taşımı yaptım ve bekliyorum. Neden bekliyorum? Şimdik arkadaşlar hemen 3 zincir çekerek 3 zincir çekiyorum. 2 3 zincir çekerek hemen bu arkadaki beyazımıza sabitliyoruz. Sabitledikten sonra hemen kırmızıma geçiyorum. Hemen yanında zaten kırmızıma geçiyorum. Kırmızı burada hemen bir zincir çekiyorum ve kırmızıma geçiyorum tepesine. Hemen bir zincir kaydırıyorum. Bir zincir kaydırıyorum. Bir zincir kaydırıyorum. Bir zincir kaydırıyorum. Bir zincir kaydırıyorum.
Evet, bu şekilde burada bir zincir çekerek tekrar ipimizi biraz bol bırakarak tekrar aynı kırmızının üzerinden buraya sabitliyoruz. Tek iğne olarak. Ondan sonra hemen kırmızımıza geçiyoruz. Öbür gülümüze ve bir zincir çekerek tekrar devam ediyoruz. Bir zincir kaydırıyoruz. Bir zincir kaydırıyoruz. Bir zincir kaydırıyoruz. Bir zincir kaydırıyoruz. Ve kaydırarak burayı da bitirmiş oluyoruz. Burası da bitmiş oluyor. Şimdi buradan hemen arka beyazımız zaten arkada. Hemen bunu da bir zincir çekerek bu arkadaki ilmeklerimize sabitleştiriyoruz. Evet, bir saniye, sabitleştirmiyoruz ve karşıya geçeceğiz hemen. Ben bitti zannettim. Bir pardon, bitmedi daha. Özür diliyorum. Evet, şimdi burada şuradaki arkadaki beyazıma bir beyazıma sabitledikten sonra tekrar 3 zincir çekiyorum arkadaşlar. Buradaki tepeme geçiyorum. Şimdi burayı aynı gene dolduruyorum. Bir zincir araya. Bir tane daha yapmamız gerektiği için bu sonuncu. Evet. Ondan sonra hiç zincir olmadan hemen karşısına geçiyoruz. Burada zincir yok. Anca bu önde var zincir. Şimdi bir zincirle sabit bitiriyoruz. Örüyoruz. Bittikten sonra tekrar 3 zincir. Bunu burada şimdi şu an bırakıyorum. Çünkü öbür bu kırmızımızı yapacağız ve onu oradan hemen tekrar sabitleyeceğiz. Ne yapıyorduk? Buradan hemen kırmızımızdan öbür ilmeğimizi hemen alıyoruz ve bir zincirle, şu an bir zincirle önce sabitliyorum ve iki zincir daha çekip toplam 3 zincir. Ve şimdi nereye geçiyorduk arkadaşlar? Buraya geçiyorduk. Şimdi buraya sabitliyoruz ve 3 zincir çekiyoruz. Devam ediyoruz. Yukarıya çıkıyoruz. 3 zincir. Yukarıya çıkıyorum ve yukarıda bitireceğiz. 3. Evet. 3 zincir. 3 ile çıkıyorsunuz. Hep 3 zincir buralar. Bu süslemeler 3 zincir. 3 zincirle devam ediyoruz. Aradaki burası da 3 zincir. Hep bunlar 3 zincirli.
3 ile ne yaptık? Sonuncumuzu yapıyoruz değil mi? Bitirdik ve hemen şu ön birinci oraya da hemen kaydırarak geçiş yapıyoruz ve bir zincir çekerek hemen 6 trabzanımızı bu yuvamızın içine dolduruyoruz. 2 4 5 5 arkadaşlar 6. Ne yapıyoruz? Ortadaki yuvanın içine girip sık iğne yapıyoruz. Ve bir zincir çekerek hemen öbür yanındaki yuvaya 6 tane daha yapıyoruz. Evet, 6 tane daha yapıyorum. Ondan sonra tekrar 3 zincir çekip yandaki süslemeyi yapacağız. 2, 4, 5, 6. Tamam. Şimdi hemen bunu sabitliyorum. Buraya sabitliyorum. Yanındakine ve 3 zincir çekiyorum. Ve nereye geçiyorum? Hemen buraya. Hemen yanındakine geçiyorum. Ve yandakileri süsleyerek aşağıya iniyoruz. Demin yukarı çıktık. Şimdi aşağıya iniyoruz. Evet arkadaşlar, 3 zincir indik aşağıya. Bir tane kaldı ve bir tane daha kaldı. Beyazları bitirdikten sonra ne yapıyorduk? 3 zincir çekerek kırmızımıza sabitliyoruz ve bir zincir çekerek bitiriyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu hemen ince ipimle tekrar aradan geçirip bağlayarak arkaya geçireceğim. Sabit olsun ve sağlam olsun diye. Oradan arkaya geçireceğim hemen. Onu arkaya geçiriyorum ve temizleme işini sonra yapıyorum. Ve şimdi beyazımıza geçiyoruz. Hemen beyazımıza geçiyoruz. Beyazımıza geçtiğimiz an ne yapıyoruz? 3 zincir, 3 zincir çekiyoruz ve beyazımıza burayı sabitliyoruz. Buraya sabitledikten sonra hemen kırmızımıza bir zincir çekerek kırmızıya geçiyoruz. Kırmızıda bir zincir çekerek kaydırıyoruz. Bir zincir çekiyoruz ve kaydırıyoruz. Bir zincir çekerek kaydırıyoruz. Kaydırıyoruz.
Ve süslemesini yapıyoruz. Evet. Şimdi bir tane de buraya batıyoruz. Kaydırıyoruz. Bir zincir çekerek ne yapıyoruz? Birazcık bol bırakarak aynı kırmızının sık iğne yaptığımız yerden üstünden yapıyor, devam ediyoruz. Ve bir zincir çekerek kırmızıya, öbür kırmızıya geçiş yapıyoruz ve bunu da süslüyoruz. Evet, bunu da bitirelim. Ondan sonra kulpuna geçeceğiz. Kulpunu göstereceğim size. Örmesini. Ondan sonra bitiyor. Ve şimdi ne yapıyoruz? Bir zincir tekrar yine beyazımıza sabitleyip ve burada bitiriyoruz. Ve burada bitirmiyorum. Ben buradan doğru şimdi ipimi koparmak istemiyorum. Şimdi bunu benim tersinden denk geldi. Beyaz orada olduğu için. Ben fark etmez diye yaptım. Değişik bir desen çıktı kenara. İçeriden yaptığım zaman böyle, dışarıdan yaptığım zaman böyle bir desen çıktı. Ama onda neden o? Şimdi buradan kopartmıyorum. Sık iğne ile yok. Bir zincir çekmemiz gerekiyor mu? Yok. Evet, gerekiyor. Buradan 3 zincirle de geçebiliriz. Sabitledim ben şimdi bunu. Beyazımıza böyle beyazımıza buradan sabitliyoruz şuradan. Buradan sabitlediğimiz zaman 1, 2, 3 yapıyoruz ve buradaki başladığımız bitiş noktasında hemen bunu böyle bitiriyoruz. Ve ortaya kadar sık iğne ile kayıyorum ve 2 zincir çekiyorum arkadaşlar. 2 zincir. 2 zincir çektikten sonra hemen yuvaya böyle batıyorum. Bir kere örüyorum. Tekrar bir kere daha girip onu da örüyorum. Ne oldu? Toplam 3 tane var iğnemde. Onları da örüyorum ve 2 zincir tekrar çekiyorum. 2 zincir çektikten sonra arkadaşlar buradaki aradan, birincinin arasından giriyorum ve örüyorum. Tekrar buradan ortasından, onun da ortasından giriyorum, örüyorum. Gene 3 tane kalıyor ve kapatıyorum. 2 zincir çekiyorum, tekrar ip alıyorum. Tekrar birincinin arasından geçerek ilmeğimi alıyorum. Bir kere örüyorum ve tığımda bekletiyorum. Öbürünü de aynı şekilde aradan geçerek örüyorum. İkisini birlikte ve üçünü bekleterek tığımda üçünü birlikte kapatıyorum. Çok güzel bir kulp deseni.
Bu kulpu oluyor. Bu kulp deseni. Evet, iki zincir. Tekrar birinciye girin arkadaşlar. Örün ikisini ve öbürkünü de örün üçüncüyü ve üçüncüsünü de böyle örerek sonra toplam 3 tane olduğu an birlikte çekiyorsunuz. 2 zincir, tekrar baştakine örüyorsunuz. Tığda bekletiyorsunuz. Tekrar öbürkünün arasından alarak ve üçünü beklettikten sonra kapatıyorsunuz. 2 zincir. Böyle devam ediyorsunuz. Evet arkadaşlar, ortasından batarak aynı böyle iki tane ilmeğin arasından geçerek yukarıya çıkartıp bir kere örüyoruz. Tığda bekletiyoruz üçünü. Sonra hepsini birden kapatıp tekrar 2 zincir devam ediyoruz. Evet, benim burada ipim bittiği için ben sonra orayı devam edeceğim. Sizlere gösterdim burayı. Umarım güzel göstermişimdir. Anlayabilmişsinizdir inşallah. Çok güzel bir kulp modeli. Bu kulpumuzu buradan hemen buradaki su taşın arasındaki göze sabitliyoruz. Çünkü benim ipim bittiği için ben devam etmiyorum. Hemen zaman açısından ve göstereceğim hemen. Şimdi bu şimdi böyle hemen bitmişine geçiyorum. Kamera arkası bitmiş olan. Ne bu? Minik çantamız. Fotoğrafını da koyacağım sonra. Evet, çantamız oluyor bu. Bu çok şeker, çok güzel, çok da kolay. Sevdiklerimize, yeğenlerimize, kızımıza, torunlarımıza, hatta büyüklerimiz de eline alabilir. Çünkü telefonumuzu da koyup komşumuza gidebiliriz. Bak, telefonumuzu da koyuyoruz. Hemen küçük bir çantamız oluyor. Ve telefonumuzu koyuyoruz, anahtarlığımızı koyuyoruz, komşuya da gidebiliyoruz. Çok güzel minik bir çantamız oldu. Kızlarımıza bayram şekeri koymak için küçük kızlarımıza, torunlarımıza harika bir hediye. Hediye diyelim sevdiklerimize. Bitişi çok güzel, çok muhteşem. Böyle içi de böyle. Ben bunu detaylı olarak yine resmini çekip koyacağım. İnşallah öbür yaptığımızda beraber bu aynısı. Aynısı bu da. Buradan kulpu size göstermiştim size nasıl örüldüğünü böyle. Böyle örüyorsunuz. 17 tane örüyorsunuz. Not alın isterseniz aklınızda kalmazsa 17 tane bunu böyle sayıyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16.
Yani 17, 16 fazlası büyük olmasın. 16 yapmışım. 16 normalde 17. Fark etmiyor. Bir tane fazla, bir tane az. Çok harika bir çantamız oldu. Kulp modeli, kulp deseni de çok güzel. Sizlerle hep beraber yaptığımızda bu. Buradan ne yapıyorduk? Buradan bunu ben koparmak istemediğim için buradan geçiş yaptım. Koparabilirsiniz. Siz yüzünden örebilirsiniz. Böyle buradan hemen güzelce bu 3 sefer şeklinde buraya sabitliyorsunuz. Sabitledikten sonra da keserek ipinizi kopartıyorsunuz. Ama bu benim ipim bittiği için ben sonra orayı düzelteceğim. Ben size buradan gösterdim. Bu da aynısı. Sadece ben bunu içeriden yaptığım için buradaki desen farklı gözüktü. Bu da güzel gözüktü. Bu model de güzel oldu. Fark etmiyor hiç. Ve böyle güzel bir çantamız oldu. Ben bunun fotoğraflarını koyacağım arkadaşlar. Bitişi de böyle. Çok harika güzel bir kızlarımıza, sevdiklerimize, kız çocuklarına bilhassa. Kız çocukları çok seviyor böyle çantaları. Umarım güzel olmuştur. Umarım sizlere anlatabilmişimdir. Beğenmişsinizdir inşallah. Beğendiyseniz ne mutlu bana. Beğeni atmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sevgili arkadaşlarım. Hep birlikte birbirlerimize destek olarak, birbirlerimizle dua ederek, birbirimize destek olarak başarılar nasip eylesin inşallah. Sizleri saygı ve sevgiyle kucaklıyorum arkadaşlarım. Allah'ıma emanet ediyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sağlıklı kalın. Sevdiklerinizle beraber. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bir dahaki modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın.